Merhabalar sevgili koçlar. Efendim, Temmuz ayını konuşuyoruz. Sıcak yaz ayı. Sevgili koçlar, ayın 22'sine kadar şanslar çok yüksek. Maddi, manevi, şahsi, duygusal hepsi güzel. Neden biliyor musunuz? Hani şey var ya, Venüs var ya, iyicil, güzellik katan, efendim mal veren, aşk veren Venüs dost burcunuz Aslan'da olacak. Efendim yine Mars iyicil değil ama yine Aslan burcunda, yine size Venüs'le birlikte çok ama çok uyumlu ve çok güzel etkiler yolluyor efendim. Çok güzel etkiler yolluyor ve ayın 22'sine kadar da bundan istifade etmeniz gerekiyor değerli dostlarım. Güzel kalemimi alayım. Şimdi diyorsunuz ki Yasemin abla niye şey videosu yapmıyorsun? İşte Mars gezegeni şeyde başlamış, efendim şu retro yapmış. İşte çok büyük retroları zaten yaptığım video. Ama önemli, çok önemli büyük şeyler olursa onlara video yapıyorum. Ama onların dışındaki şeylerde, gezegenlerin hareketlerinde zaten ay içerisinde gün gün, hafta hafta neredeyse gün gün hepsini anlatmaya çalışıyorum. Şimdi güzel dostlarım, güzel bir ay, güzel koçlar, sıcak insanlar. Şimdi o sıcaklığınızın üstüne o Venüs'te o Mars dostunuz olan Aslan Burcu'ndan efendim çok güzel etkiler yolluyor. Bunu bir kere söyleyelim, bu müjdeler olsun. Şimdi ilişkiler, bağlantılar, maddi konular. Şimdi Uranüs'le de aranız çok iyi. Uranüs biliyorsunuz mal evinizde uzun süre seyredecek. Güzel davranırsak, onun güzel günlerinden, şanslı günlerinden istifade edersek, yani ben size şöyle söyleyeyim, büyük servet sahibi olabiliriz. Büyük efendim mal sahibi olabiliriz. Güzel mallar satabiliriz, güzel mallar alabiliriz. Gerçekten de güzel bir durum var. Şimdi ayın ilk 10 günü ve son 10 günü size büyük hamaset veriyor. Ve çevrenizde böyle dostlar, arkadaşlar, destekçi insanlar, destekleniyorsunuz efendim. Şanslar yükseliyor çünkü. Hani birdenbire diyorsunuz ki bu adam benim ne zamandan beri arkadaşım ama bak şimdi beni arıyor soruyor gibi bir durum var. Şimdi ayın 22'sinde Venüs Aslan Burcu'nu terk ediyor. Aslan Burcu'nu terk ediyor ama Güneş geliyor onun yerine. Şimdi bu da size bambaşka bir çehre, bambaşka bir aydınlık, bambaşka hakikatlerle karşılaşma, güzel hakikatler, güzel sevindirici konular, çok sevindirici konular ve mesela aylık gelirinizde veya çalıştığınız işte belli bir artış, efendim zam istiyordunuz, çalışan bir koçsunuz, zam istiyordunuz, şimdi isteyebilirsiniz, bir şey satmak istiyorsunuz, satabilirsiniz. Veya bir tasarımcısınız, heykeltıraşsınız, sanatçısınız. Bu devrede çok güzel, çok beğenilecek olaylar yaratabilirsiniz. Çevreniz böyle sizi beğenen insanlarla, diyelim ki sosyal medyada yazıyorsunuz. Benim değerli dostum Yüksel Bey, ah efendim Yüksel Beyciğim, yani gün gün o kadar güzel şeyler yazıyorlar ki. Şimdi bir de bir mizah şeyleri çok yüksek bu koçların. Hani hep boğalar deriz ya, çok severler şey yapmayı, şakalaşmayı ve bir şeyleri mizaha çevirmeyi ve en acıklı şeyleri bile mizah olarak anlatabileceksiniz ve çok insan toplayacaksınız efendim çevrenize. Şu anda olduğundan daha fazla güzel duygusal fırsatlar gelecek. Maddi fırsatlar ve şeyler. Şimdi burada aile içerisinde varsa çocuklarınız veya yaşınız gençse ebeveynler, kardeşleriniz de olabilir. Aile içinde geçmiş aylarda sizi üzen bir şeyler veya sıkıntılı gelen bir haberlerin tam tersi mutlulukla karşılayacağınız güzel haberler alacaksınız aileyle ilgili. Önemli ama sizin için. Büyükleriniz olabilir, belki birisi rahatsız iyileşecek, belki işte efendim iflas etmişti, kendini toparlayacak belki. Yani maddi manevi güzel haberler yolda. Şimdi efendim burada kaderde şöyle bir şey var. Hani hep derim ya kumbara diye. Burada kader sizi böyle sanki test ediyor. Diyeceksiniz ki belki şimdi herkes zaten sıkışık, herkesin zaten ekonomik sorunu var. Efendim bu genel anlamda bütün dünyada var bu sorun bugün. O yüzden ihtiyacı olan herhangi birileri kapınıza gelirse, önünüze çıkarsa, sosyal medya, hiçbir şey yapmasanız sözle yardımcı olabilirsiniz. Yani yardımcı olmaya çalışın. Çünkü bu sizin bir sınavınız olacak. Yani genel anlamda konuşuyorum. Neyle yardımcı olabiliyorsanız lütfen olunuz efendim. Şimdi Venüs ayın 22'sinden sonra 5. evinizde olacak. 5. ev eğlence, çocuklar ve aşk eviniz.
Şimdi burada çocuk isteyenlere çocuk verebilir. Aşk isteyenlere aşk verebilir. Efendim mal da verir bakın. Şöyle mal verir. Beklemediğiniz bir mal size verebilir. Beklenmeyen. Şimdi beklenmeyen bir aidat, beklenmeyen bir yerden gelen bir herhangi bir şey. Ama sevineceksiniz bu mala. Yani üzüntülü bir mal değil. Bankalar devrede olacak. Ekonomi, bankalar, bu tip konuşmalar devrede olacak. Belki bir kredi istiyorsunuz efendim. Belki bir şeye başvurdunuz. İşte bunun cevabını şimdi alabilirsiniz. Gerçekten 22'si de bu çocuklarla eğlenceli hayat, maddi konular, aşk, meşk, hepsi bunların gündemde olabilir. Yani genel anlamda gerçekten çok güzel bir ay. Değerli dostlarım, şanslar yüksek. Yani ilk 3 hafta zaten çok güzel. Şimdi şayet bağlıysanız, evliyseniz bu ilk 3 hafta her şey çok güzel gidip bir yenilikle karşılaşabilirsiniz. Yani eşinizden, sevgiliden böyle bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Bu çok güzel bir sürpriz olabilir. Mesela bir seyahat olabilir, bir tatil olabilir. Böyle bir şey ama ani karar verilmiş ve aniden yapılmış bir şey olabilir. Çok mutlu olacaksınız, sevineceksiniz bu sürprize. Efendim burada Jüpiter 29'unda Kova burcunda tekrar seyrine dönüyor. Uzun süre efendim biliyorsunuz Balık'ta seyretmişti. Sanki kaybolan bir şeyinizi bulacaksınız. Şimdi kaybolan bir şey derken şöyle, bu kaybolan bir iş olabilir. Kaybolan bir eşyanız olabilir. Elinizden giden sevdiğiniz bir kişi olabilir. Tekrar sanki bunu efendim tekrar size dönüş yapan bir şey bu. Buluyorsunuz yani. Ah arıyordum buldum gibi bir durum söz konusu. Bu durum, bu Jüpiter'in tekrar Kova burcunda oluşu size yeni projeler, sosyal hayatta genişleme, ilerleme büyük ve de efendim yeni bir aşk da sunabilir. Gelelim günlere. Şimdi değerli dostlarım, Çok güzel bir şeyle başlıyor. Siz biraz sanki stresli olabilirsiniz. Bakın o neden biliyor musunuz? Bu hani dedik ya Mars hani güzel bir yerde ama yine de o bir ateş. Yani ateşe ateş. Şimdi Mars'ın niye videosunu yapmadın? Çünkü tekrar şey söylemek istemedim. Yine bir yerlerde silahlar patlayacak, bombalar patlayacak, ateşler olacak. İşte yanardağlar patlayacak. Yani bir sıcaklık var. Niye? Çünkü Mars Aslan'da. Bu ateş, bu da ateş. Birbiriyle buluştular. Ama size göre, yani kişilere göre, size göre gerçekten güzel etkiler verecek. Ama yine de stresli yapabilir. Yani çok dikkatli olmalısınız. Nasıl diyeyim? Şimdi aşkla ilgili hani bazen çok enerjik oluruz ve önümüzdeki insanların kalbini kırabiliriz. Böyle şeyler yaşanma ihtimali yüksek olur. O yüzden size bu kadar güzel davranırken bu Mars ve bu Venüs, bakın ayın 3'ü 4'ü. Şimdi 1, 2, 3, 4. Mars Uranüs'le bir takım kavga halinde olacak. Yani Boğa'daki Uranüs'le kavga halinde olunca lütfen dikkat edin. Arkadaşlarınızla konuşmalarda, yazılarda, söylediğiniz sözlere, bunlara dikkat edin. Hani ben çok şanslıydım, çok şuydum, çok buydum, işte beni dava ettiler, işte ben arkadaşlarımla darıldım. Sakın bunu demeyin. Çünkü niçin? Her dakika dedim ya, gökyüzü hareket halinde. Hareket halinde olunca o zaman benim devamlı böyle bu kameranın önünde oturup devamlı anlatmam lazım ve hiç söndürmeden o zaman da olmaz, uymaz yani. Şey olmaz. O zaman da benim hayatım olmaz. Bu yüzden şimdi 1, 2, 3, 4 bakın sakıncalı günler. Dediğim gibi stresli olabilirsiniz. Ev kazaları olabilir, sokakta kaza olur. Aşkla, meşkle, çocuklarla ihtilafa düşebilirsiniz. Ebeveynlerle ihtilafa düşebilirsiniz. Aman burada dikkatli olun. Çok önemli maddi konulara girmeyin. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ama 3, 4, 5 konuşmalara ve ilişkilere dikkat ediyoruz. Ama maddi konularda belki bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Hani paramı şuraya yatıracaktım. O gün vazgeçip başka bir yere yatırmak istiyor. Şanslıdır. Malla ilgili, mülkle ilgili. Hani satmayacaktım ama vazgeçtim. Şimdi satıyorum. Almayacaktım ama alıyorum. Bunlar da şanslısınız. Ama ikili ilişkilerde ve diyaloglarda çok dikkatli olun ve kazalara açık olabilirsiniz. Şimdi 5'inden sonra 7, 8, 9.
Sizi kandırmak isteyenlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Şanslıyım ama güvenmem. Yani her şeyi en güzel şekliyle incelerim, irdelerim, etüdünü yaparım, ondan sonra yola çıkarım. Bu yüzden dikkatli olalım. Ayın 10'u da bazı rahatsızlıklar yaşanabilir. Süper işler ayın 11'inde. 11-12 süper 2 gün. Ne yaparsanız yapın, tatlı dille, güler yüzle, inanın ki efendim bu şeyinizi böyle hedefinize odaklanın, onu elde edeceksiniz. Bu çok önemli. Gerçekten önemli bakın. Bütün hünerlerinizi gösterebilirsiniz. Şimdi bu şanslı günleri söylerken tabii ki hani sepetimiz boş çıkar diyoruz ya, o günleri de söylemek zorundayım. 16-17. Bazı işlerinizle ilgili beklenmedik kararlar. Bu kararlar hükümetle ilgili, kanunla ilgili, işte ne bileyim belki bir vergi borcunuz var da efendim işte şu, belki sigortaya borçlusunuz da şu, böyle bir kanun çıktı da böyle bir rahatsızlık. Yani genele olan bir şey sizi rahatsız edebilir. 18'inde çok şeffaf olmalısınız. Çalışan bir koçsanız değerli dostlarım, çok şeffaf olmalısınız iş yerinizde. Bütün gözler üstünüzde olacak. Ve bakın, sizin bir açığınızı veya bir sırrınızı açığa çıkartmak için ne adeta uğraşacaklar. Lütfen çok ama çok dikkatli olun değerli dostlar. Efendim şimdi yine burada dediğim gibi hani şanslı olduğumuz günler çok insan olur ya etrafımızda. İşte o günlerde sizi böyle kandırmak için veya sizi yoldan çıkarmak demeyeyim, başka bir şey diyeyim veya elinizden bir malı, bir sevgiliyi, bir eşi, bir böyle bir hayatınıza böyle dalmak isteyen birileri çıkabilir. Bunlara çok çok ama çok dikkatli olun lütfen. Şimdi burada bazı duygusal konularda bazı şeyleri istediğiniz kadar düzgün gerçekleştiremeyebilirsiniz. Ay çok uzun bir laf. Ama 23-24 seçimleriniz, davranışlarınız yani inanılmaz. İşte o günler Hani dedik ya 22'sine kadar bazı şeyleri yapın. Şimdi 22'sinden sonra da en güzel zaman dilimleri duygusal olarak ayın sonuna 30'una kadar hem işte hem aşkta. Ama hangisi daha önde derseniz ben iş derim. Yani işlerinize, bankalarla ilgili sorunlara, efendim ne kadar emek verdiyseniz onların cevabını, onların meyvesini alacaksınız. Şimdi meyve toplama zamanı. Hani deriz ya, o kadar yaptım olmadı, birdenbire gittim, efendim işte hemen hallettiler işimi. Şimdi o sizin yaptığınız çabaya bağlı. Orada işte Mars'ın ödülü, orada işte efendim Satürn'ün ödülü böyle. Hani ay sonuna doğru bir de Jüpiter de size güzel davranacak ya, bazı şeyleri büyütecek, çevrenizi genişletecek, işleri genişletecek. Güzel güzel şeyler, efendim fırsatlar var. Şimdi fırsatları değerlendirmeniz gerekiyor değerli dostlarım. Fırsatları değerlendirin efendim. Çünkü bakın size bir tüyo daha vereyim. Ağustos ayı da güzel bir ay olacak. Fırsatlarla dolu bir ay. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.